Ay orada kekimizi yediniz, burada da pastamızı yiyin ne olur.
Ne yaptın kızım?
Aa, ay çok pardon. Bakın sakarlığıma Allah Allah.
Önemli değil, önemli değil.
Tüh tüh. Yok abi dur sen dur. Allah aşkına ben onu şeyle silerim hemen.
Yok hayır, ben hallederim.
Verin siz bana. Estağfurullah olur mu? Verin.
Zahmet etmeyin.
Ne zahmeti olur mu ya Allah aşkına?
Gerçekten
Evet ben hemen siler getiririm bunu.
Efendim Yasemin halleder, rahat olun siz.
Hallederiz.
Rahat olun siz, rahat olun. Halleder.
Getir getir getir.
Dur silelim silelim silelim. Allah. Ulan. Çabuk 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 çabuk.
Ya ne çabuk çabuk, acele ettirme. Bu kadınlardaki çantayı doldurma aşkı nedir arkadaş?
Hadi be çabuk çabuk.
Bu değil, tut şunu.
Daha buldun işte buldun işte hadi.
Ya o değil, bir dakika bekle. İşte bu.
E hadi aç. Hadi çabuk.
Yasemin.
Ha biri yazıyor. Biri yazıyor. Aç. Aç. Bir şey yap.
Olmuyor işte, parmak izi istiyor işte, ne yapayım?
Ya var bütün parmak izinizi teknolojiye bırakın. Allah Allah. Bir şey yap sessiz.
Ben icat ettim sanki bu teknolojiyi.
Ne yapıyorsunuz? O çanta kime?
Vallahi açıklayabiliriz.
Billahi da açıklayabiliriz. Yani bu çanta şey çantası.
Çantam.
Ha burada.
Ay sana da zahmet oldu.
Yok canım ne zahmeti, ben tertemiz yaptım. Buyurun kusura bakmayın tekrar.
Teşekkür ederim.
Aa, görmez olaydım.
Ay şu hareketlere falan bak, bir de ayağa da kalktı. Yürü anne yürü.
Yürü.
Haksız mıyım? Var abi. İşkilleniyorum ya. Bir şey var çünkü.
Celal.
Aa Perihan, ne işiniz var sizin burada?
Baba seni kıyma almaya gönderdik. Dükkanda seni bekliyoruz ama sen ortalarda yoksun. Asıl sen ne yapıyorsun burada?
Aldım işte kıymayı. Kıydım, aldım, geldim. Dayının dükkanı dayınla oturuyoruz, bir şeyler konuşuyoruz.
Aşk olsun abi.
Aşk mı olsun? Ne oldu ki Perihan?
Hemen dükkana gidiyorsun. Hadi.
Hadi Emin'ciğim görüşürüz. Kolay gelsin.
Tamam canım.
Babiş hadi.
Şimdi şöyle oldu Ayşen. Şimdi
Aslında
ben kadının çantasına pastayı dökünce...
İçine mi?
Yok dışına.
İşte ben de tam o noktada temizlemesine yardımcı oluyordum ki sen geldin.
Geldin.
Dökülün.
Tamam. Bu kadını babam buraya yollamış galiba.
Ne?
Yani bunların hepsi şimdilik şüphe. Şüphe, bu kadar.
Ateş saçmalama. Senin baban adamlarını açık açık gönderiyor. Yani neden kadını gizli gizli göndersin? Ayrıca bak biliyorsunuz yani o fotoğrafı da gönderdiğinde...
Doğru.
Ne fotoğrafı ya?
Ne fotoğrafı ya? Fotoğraf nereden çıktı? Nereden çıkıyor fotoğraf? Konumuz o değil ki zaten. Konumuz bambaşka bir şey. Siz babamı benim kadar iyi tanıyamazsınız. O adamdan her şey beklenir. Tamam, belki bu kadını o göndermemiş olabilir ama ne olur ne olmaz. Yine de bir kontrol etmek lazım.
Nasıl kontrol edeceksin? <gasps> Telefonumu çaldınız siz, ne yapıyorsunuz?
Çalmak mı? Çalmak mı? Ne kadar? Çalmak değil. Ödünç almak.
Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Bu arada senin ne işin var burada?
Hı. Sahi sen ne yapıyorsun burada? İşin gücün yok mu? Sen niye işe gitmedin?
Sormayın ya. İşe giderken Muazzez Hanım aradı. Bayağı butiği kapatıyormuş kadın.
Hayda, niye?
Kredi borçlarını ödeyememiş. Makineleri de satacakmış, bizim maaşlarımızı ödeyecekmiş ve kapatacakmış. Yani anlayacağınız ben artık işsizim arkadaşlar.
Tüh.
Tamam ya. Üzülme hemen, dünyanın sonu değil. Bak burada satıyorsun işte kıyafetlerini sen de.
Ateş farkında mısın? Kaç haftadır o kıyafetler satılmıyor.
Aa, ama sen de. Daha dün bir bugün iki. Birazcık sabredeceksin Ayşe.
Azıcık sabır.
Sabır.
Canı sıkıldı.
Sıkılır tabii. Sen nereye?
Ya gerçek aşksan?